İmam nikahı olmadan yapılan bir izdivaçta aile tamamıyla fuhşiyat içinde mi? Daha sonra imam nikahı yapılabilir mi? Bunu da arz etmiştim, yine kısaca arz edeyim. İmam nikahı, başkasının nikahı, belediye nikahı diye bir şey yoktur. Nikah dini bir tabirdir. Dini tabirle anlatılan nikahın kendine göre bir şekli vardır. Allah'ın emirleri içinde, İslam'ın prensipleri içinde nikah vardır. Ona nikah denir. Allah'ın emirleri ve prensipleri içinde olmayana zaten nikah denmez ki ona dini nikah densin, dinsiz nikah densin. Nikah dini bir tabirdir. Mesela namaz diyoruz. Dini namaz, dinsiz namaz olur mu? Namaz nedir? Namaz mümin olacak, Müslüman olacak, akıl baliğ olacak, Allah'a inanacak, inanılması gereken şeylere inanacak, abdest alacak, namazın şartlarına riayet ederek gelecek duracak. İşte buna namaz denir. Ve bu namaz sadece böyle olur. Bunun dışında hiçbir şeye namaz denmez. Buna da namazdan başka bir şey denmez. Nikah da bunun gibi dini bir şeydir. Nikah demek, evlenmek isteyen bir tane mümin, bir tane de mümine, dikkat edin. Evlenmek isteyen, rüşte ermiş, akıl baliğ olmuş, bir mümin bir de mümine, iki tane şahidin huzurunda, icap ve kabul yapmak suretiyle, yani ben seni zevceliğe aldım, ben de seni efendim zevcliğe kabul ettim demeleri şeklinde yapılan akde nikah diyoruz. Bunun sahip bir şartı var, mihir meselesi, bu da söylenir, ilave edilir. Ama mihir olmadan da mezhebimizce mihri misil terettüp eder. İki şahit olacak, icap ve kabul olacak, buna nikah diyoruz. Tabi nikah dinidir zaten. Bu şartlara uymadan bir muamele yapılıyorsa buna resmi muamele denir, nikah değildir. Buna nikah diyen dini bir hata yapmaktadır. Ama bu şartlara uyularak nerede yapılırsa yapılsın o nikahtır. Bu şartlara uyularak isterse belediye memurunun önünde, isterse valinin önünde, isterse reis-i cumhurun önünde olsun. İki tane mümin, mümin ve mümine, iki tane mümin şahit orada bulunacak. Bu iki tane mümin şahidin yanında mümin ve mümine birbirlerini zevç ve zevceliğe mazi sigasıyla, hiç olmazsa birisi mazi olmak suretiyle akit yapacaklar. Buna nikah diyoruz. Bu şartlara haiz olmayan nikah değil, nerede yapılırsa yapılsın. Daha sonra diyor imam nikahı yapılabilir mi? Eğer nikah olmamışsa dini şartlarına uygun tabii nikah yapmak lazım. Tabii nikah yapmak lazım. Her iki halde de imam nikahı olmadan devam ve imam nikahı olduktan sonra ah şu tabirleri atmak lazım. İmam nikahı ne demek? İmam kim oluyor ki nikah kessin? Nikah Allah'ın bir emridir, onu müminler bilmediklerinden dolayı imam devreye giriyor, anlatıyor. İmamın ne işi var nikahta? İmam nikahı.